MerekNezo ekranlarından herkese selamlar. Evet, çılgın rahibe Rosaria artık bizimle. Bakıyoruz. Birazcık nerf yemiş gibi duruyor. Neyse, biz karakterimize bakalım nasıl yapmışlar. 80 seviye çıktı karşımıza. %54.4 crit rate güzel. Crit damage biraz düşük kalmış. Energy recharge %135. Burada hiçbir şey yok. Boş boş boş. Physical damage bonus %141.2 güzel güzel. Fiziksel olarak karşımıza çıkıyor. Bakıyorum, 1505 atak var. Max HP, defense falan filan. Dragon Spine Spear gayet güzel. 401 mi? Base atak biraz düşük kalmış. Diğer mızraklara göre, öyle değil mi? Aa, 80 seviye pardon. Evet. 440 mı olacak? 90.ya getirince. %62.9 <clears throat> pardon. Physical damage bonusumuz var. Bu silahı hiç 80'e 90'a getirmemiştim. O yüzden bilmiyorum. 4 set Bloodstained Chivalry mi? Tamam, fiziksel build anladık da yani 4 set niye? Enteresan olmuş. Yani bunun 4 set özelliğinden fayda alabilmemiz için düşmanı öldürdükten sonra sürekli charge attack yapıyor olmamız lazım. 10 saniye boyunca herhangi bir stamina istemeyecek bizden charge attack. Hu Tao'nunki kadar iyi mi bilmiyorum charge attack'ı. Bakacağız özelliklerine. Constellation'larına birazdan geleceğim. Yetenekleri 8-8-8 yapmışlar. Hemen bakalım charge attack'ına. %234. O kadar da iyi değil aslında. 25 stamina cost'u var. Plunge demiş %109. High low. Okey. 8. seviye için aslında 1, 2, 3, 4, 5. vuruşlar da çok da yüksek değil gibi duruyor. Gerçi mızrak kullanıcısı ama. Yani kıyas yaptığımız zaman nasıl duruyor? Yani 4 yıldızlı bir karakter için iyi tabii ki. Kaya'ya yakın sanırım. Kaya'nın normal. Gerçi Kaya %70'lerde mi başlıyordu? Neyse, çok da önemli değil. Yani 4 set Bloodstained Chivalry Charge atağına birazcık Charge atağa doğru yönlendiriyor karakter kullanımını. Düşmanı yok ettikten sonra Charge atağı stamina istemeyecek. Neyse, bakalım yeteneklerine burada ne yapıyormuş? Pozisyonu değiştirerek düşmanın arkasına geçiyor ve düşmanı arkadan bıçaklıyor diyor. Assassin. Okey. Cryo damage veriyor diyor. Skill damage 93. Okey. Önden 93, arkadan da %218 oranında bir vuruş yapıyor. 8. seviyede ama 6 saniye cooldown var. Sürekli kullanılabilir gibi duruyor. Hemen şurayı okuyalım. Burada ne yapıyormuş? Tam ultisiyle de cryo hasar veriyor olacak. Önce bir hasar veriyor. Ondan sonra bir de periyodik olarak cryo hasarı veriyor gibi duruyor. Önce skill hasarımız %166 artı 2 hamleden oluşuyor sanırım. %243. 8. seviye. Heh, yani çok Yani 4 diye tamam, 4 yıldız bir karakter. Güzel güzel, kötü değil. Ice Lance Dot bu periyodik olarak vereceği hasar %211. O güzel işte bak. Tamam, oraya bakmamıştım. Güzelmiş, güzel. 8 saniye sürüyor. Cooldown'u 15 saniye, 60 enerjiye ihtiyaç duyuyor. Çok da öyle zor bir karakter değil. Hani diğer karakterlerin yetenekleri bazen daha komplike şekilde açıklanmış oluyor. Bu gayet dümdüz bir karakter yani anladığım kadarıyla. Rosaria düşmana arkadan saldırdığı zaman yani pardon, şunu element yeteneğini kullandığı zaman arkasına geçiyor ya, o hamleyi yaptıktan sonra crit rate %12 oranında 5 saniye boyunca artıyormuş. Süper. Süper süper. Okey. Ama bu büyük düşmanlara karşı işe yaramıyor tabii ki. Büyük düşmanların arkasına geçmiyor çünkü. Ultisini kullandığımız zaman takımdaki diğer karakterlerimizin crit rate'i Rosaria'nın kendi crit rate'inin %15'i oranında 10 saniye boyunca arttırılıyormuş. Bu da gayet güzel. Güzel güzel. %15'i geçemez şekilde veriliyor diyor bonus. Buraya bakalım. Saat akşam 6 ile sabah 6 arasında hızımız artıyormuş %10 oranında. Bütün takımdaki grup üyelerinin, herkesin hızı artıyormuş. Yalnız domainlerde vesaire Spiral Abyss'te falan bu yetenek kullanılamıyormuş. Yani sadece açık dünyada işimize yarıyor olacak. Ben de Rosaria'ya ilk defa burada bakıyorum. Daha önce hiç açıp yeteneklerine falan bakmış değilim. Evet, her şeyden bahsettik ama Rosaria'nın hangi yeteneklerinin öncelik alacağından bahsetmedik. Fiziksel DPS olarak kullanacaksanız öncelikle tabii ki normal atağını geliştirmeniz gerekiyor. 6'ya getirebilirsiniz bunu. Sonrasında bu ikisine 2, 3, 4 yavaş yavaş geliştirebilirsiniz. Ama bunun fiziksel DPS olarak kullanılacaksa 10'a kadar bile getirilmesi gerekiyor. Eğer o kadar sevdiyseniz taçlandırabilirsiniz. Ama Sub DPS, Melt DPS gibi bir role büründüreceksiniz ki benim tavsiye ettiğim rol bu Sub DPS olarak büyük verim alırsınız bu karakterden. O zaman da bunlara öncelik vermeniz gerekiyor. İkisinde de cryo saldırılarında bulunuyor. Bu ikisini de eşit olarak 6'ya getirin. Daha sonra buna öncelik verin ve bunu 8'e 9'a falan getirin. Sonra da bunu yine 8'e 9'a getirebilirsiniz. Onun dışında bunu da yine yavaş yavaş geliştirebilirsiniz. Tabii ki 6'da kalabilir bu. Eğer sub DPS olarak kullanacaksanız Rosaria'yı. Şimdi başka burada bakabileceğimiz bir şey var mı? Silahını gel. Tamam, burada fiziksel DPS olarak göreceğiz Rosaria'yı. Bakalım neler yapabiliyor. Gel. Ver crit'imi ver. Bakayım. Bir tane öldürdük. 10 saniye boyunca. Hop. O biraz ağır değil mi?
Biraz ağır kalıyor yalnız. Onu söylemem gerekiyor. Şöyle ultiyi patlatalım. Boom. Oo. Animation cancelling yapalım. Oh oh oh. Berbat. Neredesin? Al kafaya. Vursana. Oo. Aha, bununla daha güzel. Zıplayarak değil de dash'le çok güzel yapıyoruz ama stamina'nın içine etti tabii ki o şekilde. Bakalım. Fena vurmuyor. Fena vurmuyor ama aşırı şeyimiz yüksek yani. Physical damage'ımız oldukça yüksek. Tekrar bakalım kaçtı? %100'ün üzerindeydi yanlış. %141.2, buna rağmen o kadar da ben vurmuyormuş gibi durdu. Bir dakika, tekrar gireceğim ben buna. Gel abi. Elektrolara karşı superconduct uyguluyoruz ya. Bakayım kaç vuruyor? 3000, 3000. Hızlı hızlı çıkarıyor hasarını. Vur vur vur. Yok, kesinlikle animation cancelling zıplamayla değil. Oo. Yok yok, animation cancelling yapılsa bile kesinlikle zıplamayla yapılmaması gerekiyor. Şöyle crit rate'imizi artıralım. Yani bu build'dan daha iyi bir build yapılabilir. Şimdi onlara değineceğiz. Artifact'lerine değineceğiz. İdeal silahları ne olabilir? Onlara değineceğiz. Hangi role göre hangi artifact'leri kullanabilir? Hangi silahları hangi rollerde kullanmalı? Onların hepsine değineceğiz. Şimdi bakalım Rosaria'mıza. Rosaria'nın Constellation'larına bir göz atıyoruz. Birinci Constellation'da Rosaria kritik vurursa eğer düşmana atak hızı %10 oranında ve normal atağının hasarı %10 oranında 4 saniye boyunca artıyor. Az önce yavaş demiştik demonstre ettiğimizde Rosaria'yı. Sanki özellikle yavaş bırakılmış gibi birinci Constellation'a ulaşıldığı takdirde bu birazcık da olsa ortadan kalkıyor. Yalnız 4 saniye nedir? O tuhaf olmuş biraz. Neyse, hiç yoktan iyidir diyoruz ve yapabiliyorsanız Constellation 1 en azından yapmanızı tavsiye ediyorum. İkinci Constellation'da Rosaria'nın ultisi 4 saniye birden uzuyor. 8 saniyeden 12 saniyeye çıkıyor. Üçüncü Constellation'a geldiğimiz zaman Rosaria'nın element yeteneği 3 seviye birden yükselerek daha güçlü hale geliyor. Dördüncü Constellation'da element yeteneğini kullandığı zaman Rosaria her element yeteneğinde bir olacak şekilde kritik vurursa eğer 5 enerji birden topluyor.
5. Constellation'a geldiğimiz zaman yine ultisinin seviyesi bu sefer 3 seviyeye yükseliyor ve daha güçlü hale geliyor. Ve 6. Constellation'da Rosaria düşmanlara vurduğu zaman düşmanların fiziksel direnci %20 oranında 10 saniye boyunca azalıyormuş. Bu da eğer fiziksel Rosaria oynamak istiyorsanız 6. Constellation'a geldiğinizde tanrısal bir Rosaria olacak diye <laughs> düşünüyorum herhalde. Çünkü düşmanların fiziksel direncini %20 oranında düşürüyor olacaksınız. Artı bir de superconduct yapacaksınız. Oradan da %40 düşecek. Bayağı yüksek oranlarda fiziksel dirençlerini düşürebileceksiniz düşmanların. Bu şekilde bence burada en önemlisi birinci Constellation'ı atak hızının artıyor olması çok önemli. Çünkü gerçekten yavaş hissettiriyor vuruşları. Dediğim gibi özellikle bırakılmış. Hani Constellation 1 yapın, biraz para harcayın. Atak hızı artsın. Hani buraya yemlemişler biraz. Atmışlar oraya yemi. Ondan sonra en önemlisi ikinci Constellation da gerçekten önemli. 4 saniye birden uzatıyor ultisinin süresini, 12 saniyeye çıkarıyor. Yani direkt 12 saniye yapıp ne bileyim Constellation 2 olduğunda 16 saniye uzatsalar olmuyor. Yapamıyorlar. Öyle bir şey yapamaz MiHoYo. Neyse tamam. MiHoYo'ya girmeyeceğim bu sefer. Üçüncü Constellation okey. Her karakterde olduğu gibi. Bunda da enerji toplamasını sağlıyor. Dördüncü Constellation da okey. Güzel kullanılabilir. 5 de okey. 6 da eğer fiziksel yapmak istiyorsanız olmazsa olmaz. Bir tane Constellation diyelim. Evet, şimdi gelelim Rosaria'nın artifactlerine. 4 set Bloodstained Chivalry ile bize göstermişler, karşımıza çıkarmışlar Rosaria'yı. Rosaria kesinlikle main DPS olabilir. Yani ben bugüne kadar yani duyurulduğundan beri hiç ne yeteneklerine baktım ne bir şeyine, dürüst olmak gerekirse. Bugün ilk defa girdim ve yeteneklerine baktım. Güzel. Main DPS olarak kullanılabilir. Ancak bu 4 set Bloodstained Chivalry ile değil. Tabii ki MiHoYo yine yaptı yapacağını saçma sapan bir set takmış 4 setiyle birlikte. Yani şimdi bu setin 4 set bonusunun esprisi şu. Düşmanı öldürdükten sonra charge atağımıza artı %50'lik bir hasar artışı alıyoruz. Onun yanı sıra 10 saniye boyunca staminamız gitmiyor charge atak yaptıkça. Şimdi baktık, demonstre ettik. Rosaria'nın charge atağı çok yavaş. Hantal, pasif şey kalıyor yani. Ağır kalıyor. Hu Tao değil. Hu Tao'da pa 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 hemen vurabiliyorsun. Ki animation cancelling yapmayı denedik zıplamayla. Zıplamayla animation cancelling yapılamıyor. Yine çok ağır hantal kalıyor. Onun yanı sıra dash ile animation cancelling gayet rahat yapılabilir şekilde duruyordu. Ancak onda da şöyle bir problem var. Staminamız bitti. Yani tamam, charge attack'tan staminamız gitmedi ama ne oldu? Bu sefer dash yaptık animation cancelling yaparken staminamız o şekilde bitti. Hiçbir işe yaramadı. Buradan alacağımız 10 saniyelik sıfır stamina kullanımı bonusu hiçbir işe yaramıyor. Sadece artı %50'lik o işte charge attack bonusu almış oluyoruz. Onun da bir esprisi kalmıyor. Daha güzel setler var. Onu belirteyim. Şöyle Gladyatör'e geldiğimiz zaman Gladyatör kesinlikle 4 set kullanabilir Rosaria.
2 set bonusuyla artı %18'lik bir atak artışı alıyoruz. Diğerinde 2 set bonusuyla sadece physical atak artışı alıyoruz. Buradaki artı 10, tamam, bu biraz daha düşük bir oran %25'e kıyasla. Ama atak yüzdesi biliyorsunuz bütün saldırılarımıza yönelik bir atak artışı sağlıyor. Physical sadece fiziksel, yani mızrağımızla yapacağımız saldırılara yönelik bir atak artışı. Dolayısıyla bu buradan alacağımız element yeteneğimizi de arttırıyor. Diğer yeteneklerimizi de arttırıyor. Yani bu total genel anlamda atağımızı arttırdığı için burada bence 1-0 öne geçiyor. Ha, şöyle yapılabilir. 2 set Gladiator, 2 set Bloodstained Chivalry takılabilir. O şekilde kullanılabilir. Ama 4 set bence Bloodstained, pardon, Gladiator takarak Rosaria'yı eğer main DPS yapacaksak o şekilde kullanabiliriz diye düşünüyorum. Onun yanı sıra 4 set bonusu burada biliyorsunuz. Kılıç, Claymore ve mızrak kullanan karakterlere artı %35'lik bir hasar artışı veriyor normal saldırılarımıza. Bu da oldukça iyi bir artış olacaktır. Onun yanı sıra bakalım başka hangi setleri kullanabiliriz. Rosaria bir Cryo karakteri olduğu için tabii ki Blizzard Strayer seti Rosaria'ya uyumlu olacaktır. Tabii 4 set bakalım, bir 4 sete bakalım uyumlu oluyor mu? 2 set kesinlikle kullanılabilir. 2 set Gladiator, 2 set Blizzard Strayer kullanılabilir. Tavsiye de ederim. Onun yanı sıra 4 set kullanırsak eğer ne yapıyor? Düşman buz etkisi altındayken artı yüzde kritik şansımız artıyor. Kritik şansı tabi aslında kullanılabilir 4 sette. Neden? Çünkü yeteneklerine baktığımız zaman gördük ki Rosaria kendi kritik şansını diğer takım arkadaşlarıyla paylaşabiliyor. Dolayısıyla ne kadar yüksek kritik şansımız varsa mesela yüzde ne bileyim %50'ye kaç verir? %50'ye hesapla, %50'ye 7,5 veriyor sanırım. Yani %100 üzerinden hesaplayalım. %15'ini veriyor. Yani maksimum %15 verebiliyor. Dolayısıyla gerçi %100 yapılabilir. Neden yapılmasın? 4 set Blizzard Strayer kullanarak Rosaria'nın kritik şansını da diğer takım arkadaşlarımızla paylaşabiliriz. Ancak bu şekilde Rosaria ne olmuş olur? Tabii ki bir support rolüne bürünmüş oluyor, yani paylaşıma giriyor orada. Kritik şansını paylaşmamız gerekiyor. Ultisini kullandıktan sonra karakterden geçiş yapmamız gerekiyor bunu diğer karakterlerin bundan faydalanabilmesi için. Dolayısıyla ultisini attıktan sonra Rosaria ile vurmak yerine hani diğer takım arkadaşlarına geçip o şekilde onlarla beraber bu kritik şans artışından faydalanabiliyoruz. Ama iki set kesinlikle Blizzard Strayer, iki sette nerede Gladiator kullanılabilir. Bu şekilde gayet uyumlu olur Rosaria ile. Ve tabii ki Noblesse Oblige setimizi de unutmuyoruz. 2 set Noblesse Oblige, 2 set de Gladiator kullanarak Rosaria'yı bir Sub DPS, Burst DPS rolüne büründürebiliriz. Gayet de güzel olur. Burst ile birlikte artı %20'lik bir atak artışı almış oluruz. 4 set kullanılır mı hiç sanmıyorum. 4 setle birlikte full support rolüne bürünür. O yüzden ben pek sevmedim. 4 set kullanılmaz Noblesse Oblige.
Evet, eğer bu 5 yıldızlı setlerimize erişiminiz yoksa eğer kullanabileceğiniz 4 yıldızlı setler Martial Artist setidir. 2 set Martial Artist takabilirsiniz. Üzerine 2 set Braveheart takabilirsiniz. Artı yine Gladiator seti gibi %18'lik bir atak artışı oradan alıyoruz. Bir de normal ve charge atağımızın hasarı %15 oranında artıyor bu şekilde. Bu 4 set kullanılır mı? Element yeteneği kullandıktan sonra normal ve charge saldırılarımızın hasarı %25 oranında 8 saniye boyunca artıyormuş. 4 set de kullanılabilir ama ben 2 set Braveheart, 2 set Martial Artist kullanılmasını tavsiye ederim. Evet, bir de Berserker setimiz var. Bu da 2 set kullanırsak eğer kritik şansımızı arttırıyor olacak. Bir de burada tabii ki Resolution of Sojourner var. Bundan da 2 set takarak yine atak artışı alabiliriz. %18. Evet, şimdi artifactlerden falan bahsettik ama ben size özellikle şunu kullanın demedim. Yani benim fikrimi sorarsanız özellikle kullanmanız gereken set şu olur. Tavsiye edebileceğim. Kesinlikle 2 set Gladiator, 2 set Blizzard Strayer kullanabilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi artı %18 bir atak artışı almış olursunuz. Blizzard Strayer'dan da yine Cryo Damage bonus almış olursunuz. Yani ben size şunu demek istiyorum aslında. Fiziksel mi, işte sub DPS mi? Kesinlikle sub DPS olarak kullanmanızı, Melt DPS olarak Burst DPS olarak kullanmanızı Rosaria'yı tavsiye ediyorum. Hatta güzel 4 setiniz varsa elinizde Blizzard Strayer'dan 4 set Blizzard Strayer takarak yine çünkü Rosaria'nın özelliği neydi? Kritik şansını paylaşabiliyordu takım arkadaşlarıyla. 4 set Blizzard Strayer'da kullanarak yine eğer isterseniz hani sub DPS olarak kullanacağınız için, takım arasında geçiş yapacağınız için 4 sette Blizzard Strayer kullanabilirsiniz ama bence 2 set Gladiator, 2 set Blizzard Strayer kesinlikle ama kesinlikle fiziksel Rosaria'yı döver diye düşünüyorum. Evet, Artifact substatlerine geldiğimiz zaman fiziksel DPS olarak kullanacaksanız kesinlikle Gladiator'u tavsiye ettiğimi söylemiştim zaten. 4 set Gladiator kullanabilirsiniz. 2 set Gladiator, 2 set Bloodstained Chivalry kullanabilirsiniz ama 4 set Gladiator daha iyi olacak gibi duruyor bence. Çiçek ve tüy de biliyorsunuz sabit HP ve burada da düz atak veriyor. Yalnız substat olarak fiziksel build'da almanız gereken critical damage, critical rate ve atak yüzdesi olacaktır. Onun yanı sıra bir de enerji recharge'a önem vermemiz gerekiyor tabii ki. Saate geldiğimiz zaman fiziksel build'da yine atak yüzdesi kullanmanız gerekiyor burada. Kupaya geldiğimiz zaman eğer varsa elinizde physical damage bonus kullanabilirsiniz. Eğer yoksa atak yüzdesi kullanabilirsiniz. Onun yanı sıra buraya geldiğimiz zaman da kritik şans veya kritik hasarı arttıracak olan taçlarımızdan kullanabilirsiniz. Onun yanı sıra bir de tabii ki Sub DPS veya Melt DPS olarak kullanabileceğiniz bir Rosaria var. Orada da Blizzard Strayer seti ön plana çıkıyor. Bu seti kullanarak da Burada elde etmeniz gereken özelliklerden bahsedelim. Burada yine atak yüzdesi, burada Cryo damage bonus alıyorsunuz. Cryo damage bonusunu oynuyorsunuz. Burada da yine kritik şansı veya kritik hasarını oynamamız gerekiyor. Eğer dediğim gibi sub DPS veya melt DPS olarak kullanacaksanız Rosaria'yı substat olarak artifactlerimizde aramamız gerekenler yine tabii ki kritik şans, kritik damage, atak yüzdesi vesaire ama burada enerji recharge ve elemental mastery biraz daha öne çıkıyor. Onlara da önem vermemiz gerekiyor. Çünkü burst ile veya element yeteneğiyle sürekli melt reaksiyonu elde etmeye çalışacağımız bir Rosaria build'ı karşımıza çıkıyor bu şekilde. Evet, şimdi silahlarımıza geldik. Rosaria için en iyi olacak olan silahlar bence Skyward Spine ve Primordial Jade Winged Spear olacaktır. Skyward Spine, birazdan geleceğim ona. Bu iki seti tabii ki 5 yıldızlı olduğu için ve base atağı yüksek olduğu için bunlar da iyi olacaktır ama en iyileri Skyward Spine ve Primordial Jade Winged Spear, eğer elinizde mevcutsa onları kullanabilirsiniz. Onun yanı sıra 4 yıldızlılara geldiğimiz zaman Lithic Spear kullanılabilir. Lithic Spear pasif özelliğiyle kritik şansı ve atak yüzdesi veriyor. Ancak takımınızda Liyue'den gelen karakterler bulunması gerekiyor. Rosaria Mondstadt'tan geliyor. Ancak kullanabiliyor. Önemli değil. Yalnız diğer 3 karakterin Liyue'den gelmesi gerekiyor ve yüksek refine'larda bu silah gerçekten Rosaria'ya uyum sağlayacaktır diye düşünüyorum. Dragon Spine Spear okey, uyuyor zaten, onu biliyoruz ancak base atağı düşük. Onun yanı sıra Deathmatch okey olur. Favonius Lance sanmıyorum, çok uyumlu olmayacaktır. Star Glitter değil. Blackcliff Pole kesinlikle olur. Kalabalığa karşı Rosaria etkili. Bu silahın pasif özelliği 1, 2, 3 düşman yok ettikten sonra atak yüzdesi veriyor olması. Dolayısıyla kalabalıklarda oldukça iş yapacaktır. Ben de bunun şeyi var. Blackcliff Slasher var. Çift elli kılıç olan versiyonu var. Oldukça iyi bir kılıç, tavsiye ediyorum. Onu da onun yanı sıra Crescent Pike kesinlikle olur. Dragon's Bane de olur. Bu biliyorsunuz Elemental Mastery veriyor. Eğer Rosaria'yı Sub DPS, Melt, Burst DPS, Melt DPS olarak kullanacaksanız Dragon's Bane de uyumlu olacaktır. Elemental Mastery verdiği için element reaksiyonlarından alacağınız hasarı arttıracaktır. Ama dediğim gibi en iyisi kesinlikle eğer 5 yıldızlardan elinizde varsa Primordial Jade Wing Spear ve Skyward Spine. Skyward Spine pasif özelliğiyle %8 oranında bir kritik şans artışı sağlıyor ve tabii ki en önemli burada nokta şu: Skyward Spine bize ne yapıyor? Atak hızımızı %12 oranında artırıyor. Şimdi Skyward Spine'a Refinement Rank yaptıkça bu atak hızı ve kritik şansı oranı yükselmiyor. Altındakiler yükseliyor. O sabit kalıyor %8 ve %12 olarak. Yalnız buradan alacağımız o %12'lik atak hızı artışı gerçekten Rosaria için çok önemli, çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Kesinlikle varsa bu silahı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu mızrak da yine Dragon's Bane, biraz önce bahsettim. Elemental Mastery veriyor ve pasif özelliğiyle eğer düşman Pyro etkisi altındaysa Refinement Rank 1'de %20 atak artışı alıyorsunuz. Dediğim gibi eğer Melt olarak, Melt DPS olarak kullanacaksanız Rosaria'yı, Sub DPS, Melt DPS yapacaksanız bu silah kesinlikle iyi olacaktır. Elemental Mastery artışı kesinlikle iyi olur element reaksiyonuna oynayan karakterlerde. Prototype Star Glitter Blacksmith'ten yaptırabileceğiniz bir silah. Bunu tavsiye etmiyorum. Çok enerji recharge veriyor ve pasif özelliği çok da uyumlu değil. Yalnız Crescent Pike Physical Damage bonus veriyor eğer fiziksel oynayacaksanız. Buradan da bunu kullanabilirsiniz kesinlikle. Pasif özelliği atak artışı sağlıyor 5 saniye boyunca %20 oranında herhangi bir element küresi veya element partikülü topladığınız takdirde karakterle. Evet, takım kompozisyonuna geldiğimiz zaman eğer fiziksel build'la oynayacaksanız Rosaria'yı olmazsa olmaz karakterler Fischl, Lisa kullanabilirsiniz, Beidou kullanabilirsiniz, hatta Keqing bile kullanabilirsiniz. Razor çok kullanışlı olmayacaktır. Ama bu dediğim diğer karakterlerle Superconduct uygulayarak <clears throat> düşmanların fiziksel direncini düşürüyor olacaksınız. Onun yanı sıra iki tane Pyro karakter koyabilirsiniz takıma. Bu şekilde yani mesela kim olabilir? Bennett olabilir, Xiangling olabilir. %25 oranında bir atak artışı alıyor olacaksınız fiziksel build'larda. Her build'da bu atak artışı işe yarayan faydalı bir takım bonusudur. Dolayısıyla bu şekilde takımınızı destekleyebilirsiniz. Onun yanı sıra Xingqiu'yu koyabilirsiniz. Xingqiu ile beraber Frozen Comp yapabilirsiniz. Rosaria'yı aynı şekilde. Yani mesela Fischl, Xingqiu, Rosaria ve yanına ne bileyim Bennett veya Xiangling gibi bir karakter koyabilirsiniz. Bu şekilde bütün karakterler farklı elementlere sahip olacak. Ama olsun, önemli değil. Ama alternatif olarak dediğim gibi iki tane Pyro karakteri koyabilirsiniz. Yani örneğin Rosaria, Fischl veya Lisa veya Beidou veya Keqing'in yanına Bennett ve Xiangling'i koyabilirsiniz. Xinyan fiziksel hasarı arttırdığı için Xinyan ile de uyumlu olacağını düşünüyorum. Eğer fiziksel olarak kullanmayı düşünüyorsanız Rosaria'yı. Evet, Xinyan dedik. Xinyan element yeteneğini kullandığı zaman şuraya baktığımız zaman pasif özelliği açılmışsa eğer tabii ki kalkan açıyor. Kalkan içerisinde bulunan karakterlerin fiziksel hasarı %15 oranında artıyor. Dolayısıyla Xinyan'la oldukça uyumlu bir karakter. Eğer fiziksel olarak dediğim gibi tekrar altını çizerek söylüyorum, düşünüyorsanız Rosaria'yı. Evet, eğer Rosaria'yı Sub DPS, Burst DPS, Melt DPS artık ne demek istiyorsanız o şekilde kullanmak istiyorsanız kesinlikle Chongyun'u almanızı tavsiye ediyorum. Hatta fiziksel de olmaz. Fiziksel de alamazsınız ama dediğim diğer Sub DPS, Burst DPS, Melt DPS olarak kullanacaksanız Chongyun olmazsa olmaz. Neden olmaz? Buraya baktığımız zaman Chongyun element yeteneğini kullandığında o çember halka alan içerisinde bulunan herkesin atak hızı %8 oranında artıyor. Bir de Skyward Spine olduğunu düşünün sizde.
Yani %20'lik bir atak hızı artışı almış oluyorsunuz. Bir de Constellation 1'i açtığınızı düşünürseniz atak hızı bayağı bir artıyor yani kısacası onu demek istiyorum. Ama Skyward Spine sizde olsun olmasın, Rosaria'nız C1 olsun olmasın kesinlikle Chongyun'la comp etmenizi tavsiye ediyorum. Chongyun da hem buradan bir %8'lik atak hızı artışı sağlayacak. Onun yanı sıra bilmiyorum Chongyun sizde kaçıncı seviyede. Buradan da yine element yeteneğini kullandığı zaman cooldownlarınız %15 oranında düşürülüyor olacak. O yüzden Chongyun kesinlikle Rosaria ile çok uyumlu bir karakter. Yine aynı şekilde eğer Melt DPS olarak kullanmayı düşünüyorsanız yanına almak isteyebileceğiniz karakterler, yani burada Sub DPS rolünde olduğu için Rosaria, Diluc'unuz varsa, Klee'niz varsa, Hu Tao'nuz varsa kesinlikle yanına alabilirsiniz. Kesinlikle kesinlikle yanına alabilirsiniz. Bu karakterler sizde yoksa bile yine Rosaria, Chongyun, Bennett Changeling şeklinde kullanabilirsiniz. Bu şekilde hem Pyro takım bonusunu da almış olursunuz. %25'lik bir atak artışı almış olursunuz. Onun yanı sıra şöyle de yapabilirsiniz. Rosaria yine Chongyun. Chongyun'dan vazgeçmeyin kesinlikle bu build'da. Xingqiu Frozen comp yapabilirsiniz. Sürekli düşmanları dondurursunuz. Yani Chongyun'un zaten element yeteneğini attığınız zaman ne oluyor? Sizin saldırılarınız buzla efsunlanıyor ve sizin yaptığınız normal saldırılar düşmanlara cryo etkisi yaratıyor. Bir de Xingqiu'nun ultisiyle bunun birleştiğini düşünün. Sürekli düşmanı donduruyor olacaksınız ve sürekli kafasına kafasına vuruyor olacaksınız. Düşmanları kontrol altında tutacaksınız. Yani bu üçlü çok iyi bir üçlü olacaktır diye düşünüyorum. Onun yanı sıra bir tane şifacı almayı düşünebilirsiniz. Bennett koyabilirsiniz takıma. Yani %70'e kadar iyileştiriyor evet ama olsun. Ve dediğim gibi Xiangling'le comp yapabilirsiniz. Xiangling'in de ultisiyle birlikte etrafında dönen çemberle Pyronado'suyla hem onun Pyronado'su hem sizin element yeteneğiniz veya ultinizle düşmana sürekli ne yapacaksınız? Melt reaksiyonunu oluşturmuş olacaksınız üzerinde. Yüksek hasarlar bu şekilde elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki bu bahsettiğim 5 yıldızlı karakterler varsa daha da güzel olur sizin için. Bir de Rosaria'nın bu build'ında eğer bosslara falan gireceğiniz zaman Amber'ı kullanabilirsiniz. Amber'ın gelişmiş olup olmaması önemlidir. Ultisi önemli. Ultisiyle birlikte yukarıdan aşağı alev okları yağıyor biliyorsunuz. Sürekli düşmanın üzerinde pyro etkisi oluşturuyorsunuz. Rosaria ile de açtığınız zaman ultiyi sizin ultiniz de sürekli proc ediyor. Birkaç sanırım bir saniyede bir mi buz etkisi yaratıyor. Sürekli melt reaksiyonunu bu şekilde elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bence Amber gayet uyumlu olur. Tabii ki element reaksiyonlarında Sucrose gibi bir karakteri unutmamak gerekiyor. Eğer Melt Rosaria oynamak istiyorsanız. Sucrose'da da 4 set Viridescent Venerer takarak ne yapıyorsunuz? Düşmanların element direncini Swirl'la karıştığı elementle birlikte düşürebiliyorsunuz. Dolayısıyla Sucrose da oldukça etkili bir takım arkadaşı olacaktır Rosaria için. Ama tabii ki bu ilk bahsettiğim comp daha iyi. Yani Chongyun, Xingqiu, Rosaria ve yanına bir tane ne bileyim Xiangling ve Bennett sanki daha iyi gibi geliyor bana. Tabii ki Xingqiu'yu bazı durumlarda çıkarabilirsiniz ama Chongyun'u kesinlikle çıkarmayın. Ya bu Frozen Comp için kullanılıyor. Frozen Comp yapmak isterseniz, bunu kontrol altında tutmak isterseniz bu comp'u kullanabilirsiniz. Onun dışında Chongyun'u kesinlikle çıkarmayın. Rosaria, Chongyun, Bennett, Xiangling veya dediğim gibi bu 5 yıldızlı Pyro karakterlerinden bir tanesi varsa onları da yine kullanabilirsiniz tabii ki. Ama bir de Tartaglia çıktıysa Tartaglia'nın yanında da yine Frozen Comp yapmış olursunuz Rosaria ile birlikte. O şekilde de oldukça uyumlu olacaktır diye düşünüyorum. Yani takım kompozisyonuyla alakalı aklıma başka bir şey gelmedi. En uyumlu olanları sanırım söyledim. Rosaria rehberimiz, Rosaria incelememiz bu şekildeydi. Herkesin büyük ilgiyle beklediği Rosaria çıktı, geldi artık. İyi ki de geldi. Pullayamayacağım için biraz üzgünüm. Çok üzgün değilim. Çünkü standart Wish Banner'ından Rosaria'yı elde edebiliyor olacağız bir süre sonra. O yüzden standart wishlerimizi biriktirerek oradan da alabiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi rehber bu şekildeydi. Atladığım, unuttuğum bir nokta varsa üzgünüm. Varsa da yorumlar kısmında yazabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.